Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte minnoşları bir daha çekiyoruz. Bakay mı çabuya ya? Bir bakay mı çok? Bakay mı çabuya ya? Senin suratını yerim ben. Ay, Allah. Özür dilerim, özür dilerim. Abla basıyordum şuna. Özür dilerim. Pis, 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 pis. Anneyi de çek. Üzülmesin. Gel. Aman da aman. Aman da aman. Yiyeyim mi ben seni? Gel. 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 Aa! Bilmem ama tamam. Abla hemen bir tipini çek. Tamam çizme. Ya çizme zaten her yerim delik deşik. Abla tırnağı takıldı.
Ay, anne kedinin üstüne atladı.
Abla. Abla tırnağı takıldı, yardım et. Barıştık mı?